Anne İşleri YouTube örgü kanalımdan hepinize sevgi selamlar. Harika bir yazlık bluzla yine beraberiz. Çok basit, kolay bir modelden çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle başladım ve ben hazırladım zemin olarak birinci parçayı. Şöyle ipim keten, yazlık pamuklu bir ip. Keten diye satılıyor bu ipler. Çok güzel. Biraz katı açılıyor örerken ama ben çok beğendim. Dokusu çok güzel, terletmez. Yazın kullanımı çok rahat olacak bir iplik. Tığ olarak da iki nokta elli milimlik, yani iki buçuk numara tığ kullandım. Çok sıkı tığya gerek yok. Önce zincir atarak şöyle bir başlıyoruz. Ölçüyü de arkadaşlar şurayı boyunuzu nereden yapacaksanız, kimisi kemer üstü yapıyor, kimisi daha uzun tunik gibi de yapabilirsiniz. Yapacağınız kısmın basen ölçüsünü veya bel ölçüsünü alıyorsunuz. Rahat bir şekilde olacak şekilde bu zinciri o bölgeye atıyorsunuz. Şuraya yüz yirmi zincir yapıyoruz ve elli dokuz tane trabzanı ayarladım ben. Bu otuz altı otuz sekiz bedeni olabilecek bir bluz olacak. Öncelikle zincirimizi ataraktan başlıyoruz. Ben bunu şöyle küçücük bir modelde bir göstermek istiyorum. Tamamına başa git geller biraz uzun süreceği için şöyle küçük bir parçada önce modeli göstereceğim. Sonra ölçüleri size vereceğim. Şöyle zincirimizi çekiyoruz. Bu bedeni örmek için yüz yirmi zincir çekiyoruz ve elli dokuz tane trabzan yapacağız. Normal şöyle rahat bir zincir çekelim üzerine trabzan yapacağımız için. Şimdi istediğiniz kadar zinciri çekiyorsunuz. Dediğim gibi ölçünüzü alıyorsunuz, zinciri çekiyorsunuz. Üzerine trabzanla başlıyoruz. Buraya ben elli dokuz trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Normal ikili trabzan yapıyorum buraya. Bir zincir, bir tane atlıyorum, ikinciyi ikili trabzan, bir zincir, bir tane atlıyorum, ikinciye ikili trabzan, bir zincir, bir tane atlıyorum, ikinciye ikili trabzan, bir zincir. Şimdi ikinci sıra olarak arkadaşlar şuradaki işlemi yapacağız. Şurada gördüğünüz işlemi yapacağız. Şimdi trabzanımızı yaptık ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek dönüyoruz. Burada yapmamız gereken gördüğümüz trabzanların içine modelimizi yapmak olacak. beş zincir çekiyorum ve buna değil bir sonraki yuvanın içerisinde boşluğa batarak sık iğne yapıyorum. iki zincir çekiyorum, doluyorum ve bakın şu boşluğa atlıyorum ve buradaki trabzanın tepesine, boşluğa değil trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya yine ikili trabzan yapıyorum.
iki zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine değil yanındaki boşluğa batıyorum. Sık iğne yapıyorum. iki zincir. Hemen bakın şöyle gösteriyorum. Buraya boşluğa battık. Şu boşluğa atlıyoruz ve şu trabzana değil, bakın bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine doluyorum ve ikili trabzanımızı yapıyoruz. iki zincir, aynı yuvaya batıyorum. İkili trabzan yapıp iki zincir çekiyorum. Yine bakın bu trabzana değil yanındaki boşluğa batıyoruz ve sık iğne olarak örüyoruz. iki zincir. Buna değil bir sonrakine batıyorum ve buraya ikili trabzan, iki zincir doluyorum. Yine ikili trabzan, iki zincir doluyorum ve tam kenara, tepeye ikili trabzanla kenar oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek dönüyoruz. Ve bu ikilinin içine örgü boyunca bu ikilinin içine hep ikili trabzan olan kısmı yapıyoruz. İkili trabzan, iki zincir, tekrar içerisine batıyorum, ikili trabzan ve üç tane zincir çekiyoruz. Bakın bir, iki, üç rahat bir şekilde. Bu arada geçiş oluşturuyoruz. üç zincir çekmemizdeki amaç da tam ortadakine şuradaki sık iğneyi yapacağız. Doluyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum yuvanın içerisine. iki zincir. Bakın bu yuvanın içerisine yapmış oldum. Şimdi yine ikili trabzan, üç zincir, ikili trabzan, iki zincir, ikili trabzan, üç zincir. Şöyle düzlüyoruz. Bak şu kenarda attığımız beş zincirimiz var ya. Şöyle düzlüyoruz ve tam köşeye bir tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip dönüyoruz. Döndükten sonra bu çektiğimiz araya, boşluğa değil, üç zincir ya, üç zincirin tam ortasına ne yapıyoruz? Batıp sık iğnemizi yapıyoruz. iki zincir çekiyorum ve bu ikilinin içerisine ikili trabzan, iki zincir, ikili trabzan, iki zincir. Bu araya üç zincir çektik ya arkadaşlar. Bu araya üç zincir çektik ya, bunun tam bakın şöyle ortasına batıyorum ve sık iğne yapıyorum.
İki zincir çekiyorum. İkili trabzan. Çok basit bir model. İki sıradan oluşuyor. Ve istediğiniz gibi yazlık örgüler örebilirsiniz. Elbiseler, etekler, tulumlar, pareolar, ne isterseniz örebileceğiniz bir model. İkili trabzan, iki zincir, ikili trabzan, iki zincir. Yine tam şu ortadakine batıyoruz. Sık iğne yapıyorum, iki zincir, ikili trabzan, iki zincir, ikili trabzan, iki zincir ve şu en başa trabzan yapıyoruz yine arkadaşlar. Şöyle battık, ikili trabzan yaptık, beş zincir. Evet, iki sıradan oluşuyor dediğimiz gibi bir, iki. Şimdi birinciyi yaptık, ikinciyi bir daha yapayım ve modeli bitirelim. Şimdi şu gördüğünüz, bakın buraya bir işlem yapmıyoruz. İkilinin içerisine batıyoruz. İkili trabzan, iki zincir, ikili trabzan, üç zincir. Bu üç zincirde bir sonraki şu battığımız yuvamız oluyor. Evet, şimdi buraya da başa kadar yapıyorum. İkili trabzan, iki zincir, ikili trabzan, üç zincir. Köşelerde de dikkat edelim güzel olması için. Bir köşesini böyle yürütüyorum. Bir köşesi model. Ama bunu isterseniz aynı şekilde iki tarafta bu şekilde veya o şekilde de devam ettirebilirsiniz. Modelinizi nasıl kuracağınıza bağlı. Bir eksik bir fazla gelmesinde sıkıntı yok arkadaşlar. İlla kenar böyle gidecek veya böyle gidecek diye bir sıkıntı yok. Ölçünüze hangi kenar gelirse ona devam edebilirsiniz. İki kenarı da bu dediğim gibi böyle de yapabilirsiniz. Yani şu teklinin geldiği şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi buraya bir trabzan yaptım. Dönüş yapıyorum. üç, dört, beş zincir çekiyoruz ve tam ortaya batıyoruz. Bu kadar. Battıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? iki zincir, ikilinin içini doldur, ortaya bat. Bu bu şekilde bu örnek devam edip gidebilir. Şimdi şöyle göstereceğim. Modeli böyle başladım, yaptım ben. Hemen şöyle trabzandan sonra model sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi buçuk diyoruz. Neden e, sayı veriyorum? El ayarımız tutmaz ama yine de veriyorum. Sayı da soruyorsunuz çünkü. E, hemen bir de mezo veriyorum. Ola ki el ayarınız aynı değil. Şöyle otuz iki santim.
Şimdi enini de vereyim bir saniye. Hemen enini de verelim. otuz altı buçuk da burasıymış arkadaşlar. Bu trikodur. Azıcık esnetsem otuz sekiz olur. Azıcık uzatsam otuz altı olur. Çünkü bu triko bu şekilde olur. Askılarını yapacağız. Askıları içinde hemen şöyle ipimi elime alıyorum. Örgünün düzü tersi neresini artık kullanacaksanız ona göre ayarlayın kendinizi. Burada örgü yönü şöyle önemli arkadaşlar. Bakın şöyle gelmişim. Şurası düz yönü. Batıp örgüyü gittiğim yön böyle. Böyle gittiğim için böyle. Şimdi gitmişim buraya. Buradan dönüşü yapacağım. Buradan dönüşü yaparken de hemen şu başa ipimi takıyorum. Bunu ben koparttım ama kopartmanıza gerek yok. Siz devam edersiniz böyle. Çünkü ben size anlatacağım için bir koparma gereği duydum. Şöyle beş zincir çekiyorum. Bakın. beş zincir doluyorum. İçerisine bakın, yuvamız hazır. İçerisine batıyorum. iki zincir. Tekrar batıyorum ikili trabzan. iki zincir. üç tanenin tam içerisine batıyorum. Sık iğne, iki zincir, ikilinin içerisine batıyorum. iki zincir, sık iğnemizi yapıyoruz. iki zincir, yuvanın içerisine yapıyoruz. Bundan dört tane, omuza dört tane yapacağız. iki zincir, bir, iki, üç ve şöyle dört. Hemen şunu da tamamlayayım. Şu boşluğa da batabilirsiniz de kaymasın diye ben. bir, iki, bir, iki, üç ve dördüncüyü yapıyorum. iki zincir. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane yaptık. dört tane yaptıktan sonra şuraya kenarımı yapacağım. Kenar içinde şöyle yapıyorum. İkili trabzanı yaptık. bir, iki zincir. Ortaya batıyorum. Sık iğne, iki zincir ve tam şu kenardakinin tepesine batıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyorum ve beş zincirle dönüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Dönüyorum. Doladık. İkili trabzanın içerisine ikili yapıyoruz. üç zincir. İkili trabzan içerisini dolduruyorum.
üç zincir. Model bu şekilde devam ediyor. Yine modeli tekrar anlatmış oluyorum şu anda da. üç zincir çekiyorum. İkili trabzan, iki zincir, iki zincir ve köşeye geldim. Köşede de şöyle ikinciden batıyorum. Tam köşe güzel dursun diye beş zincirle dönüyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bu askısını kendinize veya ördüğünüz kişiyi ölçerekten yapıyorsunuz. Ben yine size sayı ve ölçü vereceğim. Şimdi dönüyorum. İkinin içini dolduruyorum. iki zincir. Evet, başa geldik. Başa geldiğimizde de bir, iki, üçüncüye batıyorum. iki zincir çekiyorum ve tam köşeye de uzatma trabzanını yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. beş zincir ve dönüyorum. Şimdi modeli dediğim gibi örüyoruz. Şöyle omuz boyumuzu belirliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar buraya da başlıyoruz. bir, iki, üç, dört tane yapıyoruz. Tam şu köşeden tutturarak bu antını örüyoruz. Bunları yapıp gelelim. Evet, şöyle bluzumuzu omuz kısımlarında tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. bir, iki, üç, dört model yaptık. beşinci de birleştirme yaptık. Ve şöyle bir, iki, üç, dört ve beş yaptık. Şöyle altıncıyı başlarken de bıraktım. Bunun uzunluğunu da yakayı istediğiniz açıklıkta yapabileceğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İki tarafı da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört ve kenarlardan şöyle tutturma yaptık. O kadar. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar aynısından bir parça daha örüyoruz ve geliyoruz. Evet, şöyle ikinci parçamı da ördüm. Omuzunu yaparken birleştirmeyi de birlikte yapalım istedim. Bir tarafını yaptım. Şurayı da yapmadan önce hemen omuz birleştirmeye geçiyorum.
Son sıramızı yaptık. Ve bu sırayı örerken de birleştirmeyi yapacağız. Örgünün düzünü tersini bir ayarlayalım önce. Hangi taraf? Bakın bu taraf daha güzel duruyor. O nedenle biraz şurayı düz yapıyorum. Aynı şekilde bunu da öyle ayarlıyorum. Şöyle düz olarak şöyle getiriyorum. İki düz iç kısmı birbirine getiriyorum. Tam karşılığındakini de alıyoruz. Şöyle dikerek de birleştirebilirsiniz ama ben örerek birleştirmeyi daha uygun görüyorum. üç zincir çektim. Tam bu köşedekinden şöyle tutturuyorum. Karşılığından hemen bundan şu karşıdakinden şöyle alıyorum. Düz yüz içeride kaldı biliyorsunuz. Şöyle alarak örüyorum. Karşılıklı getiriyoruz modelleri. Modele denk getiriyorum. Şöyle batıyorum. Bir buradan bir buradan. Bir tane sık iğne, bir zincir. Araya batıyorum. Bir sık iğne, bir zincir. Şöyle en başa geldiğimizde de yine uçlardan karşılıklı tutturalım. Şu ipleri de iğne yardımıyla içeriye çekebilirsiniz. Evet. Şöyle. Tamam. Şimdi burayı kıracağım. Diğer tarafı yaparken de yakanın etrafını birlikte dolanacağız. Şimdi şuradan yine modelimi başlatıyorum. Nerede kalmıştık diyorum. Şöyle geldim. Şu kısmı yapacağım için bir, iki, üç, dört ve beşincinin şu ucundan tutturuyorum. Bunu da görmüş olun. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bunu da aynı boya gelene kadar örüp şu omuzu birleştirelim. Ondan sonra yaka çevresini, kol yan tarafını ne yapacağımıza bakalım.
İsterseniz minik bir kol da yapabiliriz buraya. Veya bu şekilde de sabit bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde bırakacağım. Askılı, genç kızların çok sevebileceği, giyebileceği, çocuklara da yapabileceğiniz bir model olacak. Daha fazla kol örmeyeceğim. İsterseniz kol da örebilirsiniz dediğim gibi. Evet, şöyle bluzumuzun bir tarafını birleştirdim. Şöyle koluna da tırtıklar yaptım. Şimdi hemen bu tarafı da birlikte birleştirelim. Etek ucunu tutuyoruz. En başından alıyoruz. Şöyle birleştirmeye başlıyoruz. Yine omuzda yaptığım gibi karşılıklı getiriyorum. Bir sık iğne, bir zincir. Şöyle iyice düzleyin arkadaşlar. Kaymasın. Karşılıklı getirerek dediğim gibi bir sık iğne, bir zincir. Duruma göre alışları değiştirebilirsiniz. Bazı yere iki de batabilirsiniz. İki battığınız yere zincir çekmeyin. Bir sık iğne, bir zincir. Tekrar bir sık iğne yapıyorum uzun olan yerlerde. Bir de koltuk altını ayarlarken arkadaşlar ben şöyle ayarladım. Şu zayıf birinin koluna gayet güzel olur. Derinliğini istediğiniz kadar kendinize, ördüğünüz kişiye göre ayarlayabilirsiniz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dördüncü modelin başına kadar yaptım. Yani şöyle hizalıyorum. Şuraya getiriyorum. Şurayı düzlüyorum. Buraya kadar birleştirme işlemine devam ediyorum. Evet, şöyle tekrar böyle kontrol ediyorum. Gelmişim. Evet, şurası bitiş noktam. Son sık iğnelerimi de yapıyorum. Ve şimdi koltuk altını şöyle açıyoruz. İç taraftan, düz taraftan sık iğneler yaparak devam ediyorum. Birinci tur normal sık iğne yapıyoruz. Şu uzun olanlara üç tane, şu kısa olana iki tane, uzun olana üç tane olacak şekilde. Artık bu ara mesafesini bakın. Ee, sizin el ayağınıza göre hep değişebilir. Ayarlayın oraları arkadaşlar. iki, üç nasıl güzel durursa duruşuna bakın. Ona göre bu tür belirlemeleri kendi göz kararınızla yapabilirsiniz. Yine ben tabi burada yine sayı veriyorum.
Şimdi sık iğnemi yaparak şöyle dolanıp şu başa geliyorum. Şöyle başa bir tur attık geldik sık iğnelerimizi yaparak arkadaşlar. Şimdi burada kirpik yapıyorum ben. Güzel bir görüntü oluyor. Şimdi şöyle birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye atlıyorum. Sık iğne yapıyorum. Zincir falan çekmiyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen bakın yuvanın kendi sık iğnenin içerisine batarak kirpik yapıyorum. bir, iki, üçüncüye bat. Sık iğne yap. bir, iki, üç. Daha uzun olur isterseniz dört zincir de çekebilirsiniz. Burada kiprik işlemi yapmış oluyorum. Ben yaparken bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç. Aynı yuvaya geri batıyoruz. Sık iğnenin, bakın yaptığımız sık iğnenin tam içine batıyoruz. bir, iki, üç. Geriye dönüyorum. Sık iğneye batıyorum. Evet, bakın çıtır çıtır çok da güzel oldu. Tam modele de uygun. Devam ediyorum bu başa kadar. Evet, şöyle kolu tığlama işlemini yaptım ve bitirdim. Şimdi koparıyorum. Aynı işlemi yakaya ve etek ucuna da uygulayacağız. Yaka kısmını da aynı işlemi uyguluyoruz. Dediğim gibi uzun olanları üç, diğerlerine iki sık iğne ve üzerine kipriğimizi yapıyoruz. Etek ucuna da ister yapın ister yapmayın. Zaten şu anda bile çok güzel duruyor, görüyorsunuz. Hiçbir şey yapmasanız da olur. Bu şekilde bırakabiliriz. Ben de bırakacağım zaten. Şimdi yakayı da tığlıyoruz ve bu cici askılı bluzumuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı, beğenip yorum yazmayı unutmayın. Sizler için elimden geldiğince en güzel modelleri en güzel şekilde anlatmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olmak ücretsiz, tamamen ücretsiz. Evinizde internetiniz varsa, hele ki de sınırsızsa açıp izlerseniz sevinirim. Bir de beğeni, bir de kalp bırakırsanız daha çok sevinirim. Böyle güzel videoların devamlılığı için ve izlenim alması için sizin beğenileriniz çok önemli.
Evet, bluzumuz bitti. Çok cici, çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tarafı da aynı. İki tane birbirinin aynısı, iki parça örüyorsunuz. Dikip birleştirip finali yapıyorsunuz. Bir de en boy ölçüsü vereyim size final yapmadan. Hemen şöyle koltuk altından biraz aşağıdan ölçüyorum. otuz beş santim, boyda kırk üç santim. Bunu istediğiniz ölçülere uyarlayabilirsiniz. Çok basit çünkü ayarlaması. Örecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kanalımı takip edip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.